Merhaba değerli izleyenler. Yine çok kıymetli bir konuğumuz var bugün. Bakış açısında bugün yine e, ilginç konular konuşacağız. Efendim, İsim Doktoru Kemal Haluk Cebe bizlerle beraber İstanbul'dan e, bağlanıyor kendisi. Hocam merhabalar.
Merhabalar efendim, merhabalar, sevgiler.
Sevgiler, saygılar karşılıklı efendim. Çok teşekkür ediyoruz e, programımıza katıldığınız için. İyi bayramlar diliyoruz.
Rica ederim. Ben de hem sizlerin hem de bütün İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyor. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah koronasız, sağlıklı günlerde yine birlikte ve beraber olmak üzere iki aylık bir sabrı eriştirelim, iki ay, on günlük bir sabrı ki mübarek Kurban Bayramı'nda inşallah tüm cümle İslam alemiyle birlikte sarmaş dolaş olarak iki bayramı birlikte kutlayalım.
İnşallah, inşallah. Ee, hocam şimdi e, o kadar ilginç bir konu ki ya, biyoenerji vesaire bu, bunları kısmen e, tabii aldığımız konuklardan dolayı biliyoruz ama siz biyoenerji yapıyorsunuz, isim analizleri yapıyorsunuz. İsterseniz nasıl başladığınızla başlayalım. Yani nasıl merak saldı da e, bu işlere başladınız hocam?
Şimdi şöyle kısaca ben özetleyeyim. Ee, bir kere ben üç yaşındayken ben çok yaramaz bir çocukmuşum. Ee, Eyüp Sultan Hazretlerine beni götürmüşler biraz akıllanayım diye. Ee, Eyüp Sultan Hazretlerine gittiğimiz zaman e, bir e, ben üç yaşındayım o zaman. Annem, abim, ablam götürüyorlar beni. E, ben o sırada bir e, sakalları uzunca olan, başında sarı, üzerinde e, bir elinde bir asası, e, bir e, zat-ı muhterem geliyor, eğiliyor. Benim ellerimi ellerimin içine alıyor. Diyor ki ve seviyor, başımı seviyor, okşuyor. Sen diyor e, şifacı olacaksın yavrucuğum diyor. Ve ondan sonra da ayağa kalkıyor ama bir tek çocuklar içinde beni seviyor. Çünkü abim ablam da benden üçer yaş falan büyükler. Ve ondan sonra arkasını dönüyor gidiyor. Annem de bakıyor kim acaba diye dönüp bakıyor. O sırada bakıyor kimseyi görmüyor. Eyüp Sultan Hazretleri'nin olduğu o zaman da zaten sakin bir gün aslında.
Ve sonra eve geliyor. Benim dini eğitimleri aldığımız bir kapı komşumuz var, Hafız amcamız. Hafız amcamıza soruyor. Diyor ki ya diyor böyle böyle bir vaka oldu. Ne oldu acaba? Yani nedir? Neyin nesidir? O da diyor ki Hızır Aleyhisselam tebliğ getirmiş size diyor. Şimdi benim babam da subay, biraz daha e, materyalist bir insan. Ama e, inançları çok güçlü olan bir insandı. Ve dolayısıyla o günden itibaren e, ben e, devamlı böyle kabul günlerine falan gittiğim zaman annemle, annem diyor ki bak teyzenin dizi ağrıyormuş, elini koyuver oğlum oraya diyor. İşte teyzenin başı ağrıyor diyor. Yok teyzenin omuzu sırtı ağrıyor diyor. Ne kadar yaşlı teyzeler varsa işte omuzu, sırtı, dizi ağrıyanların eli ve orada bayağı bir şifa veriyormuş. Ben farkında değilim. sekiz dokuz yaşına kadar ben itiraz etmedim. sekiz dokuz yaşından sonra dedim yok dedim artık ben dedim elime kendim hakim olacağım. Yani herkes böyle elimi kullanamaz dedim. Ve ondan sonra da e, bu konuyu biraz daha merakla yanaşmaya başladım. Neyin nesidir diye. Daha sonraları e, aşağı yukarı şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda benim ismim de Haluk e, Cebe diye geçiyordu. Yani Kemal ismi K. Haluk Cebe diye geçiyordu. Dedim ki ya ben bu dedim e, ismimi dedim. Niçin Kemal ismi varmış madem, bunu niye kullanmıyoruz? Dedemin ismiymiş. Bunu aktive edeyim bakayım ne olacak dedim. Ve o ismi aktive ettikten sonra bir baktım bütün hayatım değişmeye başladı bir anda. Şimdi bir anda böyle bir isim konusuna bir merak salmış oldum. Bir taraftan da biyoenerji konusu. Yıl yetmiş altı oldu. Ee, yetmiş altı yılında tabii o senelerde hep ben kitaplar okuyorum. yirmi yaşındayım. E, hayatımda böyle değişiklik olunca hem biyoenerji konusuyla ilgili hem diğer konuyla ilgili yetmiş altı yılında tanışmış olduğum e, Yuri Sarkov adında bir genel cerrah profesör bana dedi ki yavrucuğum sen e, de enerji çok iyi, bir tıp toplantısında tanıştık kendisiyle. O zaman ilaç mümessiliydim. E, gel e, ben seni e, burada yetiştireyim dedi. Ve ben de onun üzerine kalktım Romanya'ya gittim. Romanya'da hem tıp eğitimi aldım, hem biyoenerji, Ayurveda, akupunktur, akupresür, refleksoloji bunları öğrendim. Ve bunların haricinde Anna Aslan Geriatri Kliniği vardı. Orada bir müddet çalıştım. Ve ondan sonra da genç kalma usulleri ve genç kalma metotlarını öğrendim. Ee, nasıl yaşlanmadan kalabiliyoruz? Nasıl insanın bedenini, zihnini nasıl kontrol altına alıyoruz? Tabii bu ara şunu da söyleyeyim. bin dokuz yüz altmış dört yılında da e, benim gene merak saldığım bir konu da yogaydı. Yoga'da da Yogi Kazım'dır benim ilk e, ilk hocam. Yogi Kazım'dan ilk önce e, bir eğitimleri alınca baktım Yogi Kazım Hoca muhteşem bir hoca ama biraz sert yapıya sahip. Ben dedim ki bu kadar sert hoca yani nasıl olur, ne yaparım, ne ederim derken o arada çalıştığım Hintli bir doktor vardı, Bharata diye. O Hintli doktordan da yogayı ilerleten e, eğitimler aldım.
Ve yoga eğitimini ve meditasyon eğitimleri, nefes kontrolü eğitimi, diyafram nasıl kullanılır, bunlarla ilgili bu konunun içine girmiş oldum. Ve dolayısıyla doksan dört yılına kadar da yurt dışında bu konuyla ilgili birçok hastayı şifalandırdım. Ve isim çalışmalarını da bu ara tabii devam ediyorum. Sadece isim konusunda aşağı yukarı bir altı yedi kitabım var. Onların haricinde de biyoenerji konusunda ilgili doksan sekiz yılında Türkiye'de ilk defa olarak da Umut Biyoenerji adlı kitabı yazmıştım. O kitapta e, bütün Kültür Bakanlığı tarafından bütün ulusal kütüphanelere dağıtıldı. Yani kısaca benim hayat hikayem bu şekilde devam etti. Ve bundan sonra doksan dört yılından itibaren de e, Türkiye'de, İstanbul'da hayatımı devam ettirip insanları şifalandırma yoluna gittik.
Hocam e, kaç yaşındasınız?
Şu anda yetmiş yaşındayım.
Maşallah.
Şekilde görüldüğü gibi.
Ama yetmiş, yetmişi de hiç göstermiyorsunuz. Bizim İbrahim yan yana dursanız, bizim İbrahim Gökdemir var. Redaktör Haber e, dergisinin imtiyaz sahibi.
Evet.
Bu televizyonun da sahibi. Onunla yan yana dursanız ki o kırk beş yaşında sizden yaşlı görünür.
İbrahim'cimle evet, çok yakın temasımız oluyordu, onun için biliyorum. <laughs> Tabii bunda e, bir takım çalışma metotları var. Şimdi yaptığınız yok. Şimdi bir, hatta bir televizyon programında ben e, bir yoga konusuyla ilgili insanları anlatırken o sırada e, bir yanımda Arif Aslan diye değer verdiğim bir doktor, e, İslami e, çok iyi duygulara sahip olan ve bu konuyla ilgili çok televizyon programları yapan bir arkadaşımız e, benim hareketlerimi gördü. Yani nefes kontrolüyle nasıl e, namaz kılınır? Yani namazda daha çok konsantrasyon biliyorsun çok önemlidir. Yani e, Allah'a yakınlığı orada nasıl hissedebilirsin? Namaz sırasında nefes kontrolüyle onun nasıl yapılacağını ben anlatıyordum. İşte ve yogadaki bir iki hareketi de gösteriyordum. E dedi ki ya hocam sen namaz kıldın. E tabii dedim üç kulvallah bir elham oku, hiçbir şey bilmiyorsan dedim. Gene namazını icra eda, eda etmiş olursun dedim. Yani e, dediğim şu, e, namazın, abdestin önemli rolünü olduğunu ben defalarca e, yaptığım televizyon programlarında da özellikle anlattım. Çünkü ben e, bir insanın, bir Müslümanın veya Müslüman dışındaki olan değişik semavi dinlerinden olan veya deistlerin de yapacakları en güzel şey, sabahları kalktıkları zaman gidip güzel bir suyla duş almaları, duş aldıktan sonra da abdest almaları, yani duş alıp e, bedenin üzerindeki bir enerjiyi atabilmek, ondan sonra da bizim namaz abdesti dediğimiz abdesti, gusül abdestini aldığımız zaman da bakın hepsi akupunktur noktaları. <clears throat> dokuz bin sene önce de bunlar söylenmiş. Kulaklar, bizim için kulak akupunkturu çok önemli. Ense, ensenin en büyük usulü tansiyonu düşürmek. Sabahları insanların tansiyonu her zaman yüksek olur. Ve enseye yani birazcık olsun su olarak değdirdiğiniz zaman e, oradaki tansiyon iki üç dizayn düşmüş oluyor. E, baş, başa mes vermek. Bunların hepsi o kadar önemli ki yani abdest alıp bir de ondan sonra yapılacak olan Allah rızası için iki rekat namaz kıldığınız zaman dahi en basitinden de o eğilme, kalkma ve nefesini kullanma hareketlerini eğer yapıyor iseniz inanılmaz derecede büyük enerjiyle sabaha başlamış olursunuz. Yani ben bunları, bu konuları tavsiye ediyorum insanlara da. Şimdi dolayısıyla sevgili izleyicilere de bunları bir vesileyle anlatmış oldum.
Evet. E, tabii burada pozitif enerjiyi e, yüklemek lazım değil mi ki insan kendine?
Şart. Tabii tabii tabii. Sabah kalkarken bile yani niçin hani e, Allah'ın adıyla e, zikrederek kalkın, Allah'ın adıyla zikrederek şunu yapın, bunu yapın denmesinin en büyük sebebi oradaki, ben şimdi bir isim analisti de olduğum için oradaki e, kelimelerin e, ben frekanslarını ölçtüm. Mesela e, buradan özellikle bizi izleyenlere de özellikle şunu söylemek isterim. En yüksek frekansa sahip olan bir ayeti kerime var. O da ne biliyor musunuz? O da herkesin Fatiha diye bildiği ama aralarında çok ufak bir nüans farkı olan Ayet-el Kürsü'dür. Ben üç yaşındayken Ayet-el Kürsü'yü ezberlemişim. O hafız amcam hiç üşenmeden, Allah razı olsun ondan, nur içinde yatsın, e, hiç üşenmeden beni karşısına alıp Ayet-el Kürsü'yü bana defalarca okuyarak, o zaman teyp yok, bir şey yok tabii, ezberletmiş ve sonucunda hakikaten ben onu alışkanlık haline getirdim. Yani birçok insanın da bunu alışkanlık haline getirdi. Çünkü frekansınızı yükseltiyor. Bedeninizdeki frekansı yükselttiğiniz için o kadar inanılmaz şeyler oluyor ki, bedeninizde değişiklikler oluyor ki. Bedeninizin frekansını yükseltmeniz demek sizin bugün bir midenizi, pankreasınızı, beyninizi, hep bütün organ, çünkü hep bütün organların hepsinin frekansları var. Biz o frekanslarla ilgileniyoruz. Belli hertz dalgalarıyla frekans var. Ve onları, onlarla birlikte inanılmaz derece güçlü kılıyorsunuz kendinizi. Ve müthiş bir enerji hissediyorsunuz kendinizde. O yüzden de hiç yorulmaz, bitmez olan bir enerjiye sahip oluyorsunuz. Bu frekansları yükseltmek sayesinde. Yani frekansı en güzel yükseltmenin en güzel metotlarından bir tanesi de budur.
Evet. Hocam e, hani derler ya insan toprağa ayağı değmeli, e, negatif, vücuttaki negatif enerjiyi atmalı.
Tabii.
Bu, bu doğru değil mi?
Topraklamak lazım.
Çok doğru tabii ki. Mesela biz şimdi e, bahçeli bir e, bahçe dubleksinde oturuyoruz. E, ve burada benim ilk yaptığım şey sabahleyin hemen kalkar kalkmaz işte duşumu yaparım, belli e, şeylerimi yaptıktan sonra hemen doğru gittiğim nokta neresidir? Toprak. Çünkü camı açtığım zaman, daha doğrusu mutfağın camını açtığım anda oraya giderim ve orada gayet güzel bir şekilde ayağımı toprağa değdirerek e, müthiş derecede bir biriken negatif enerjiler varsa onları da e, toprağa veririm. Ve dolayısıyla da e, son derece daha rahat güne başlarım. Şimdi bu korona günlerinde de yaptığım en güzel şey bu. E, korona yüksek frekansınız varsa kolay kolay size ulaşamaz zaten. Eğer bir yüksek frekansa sahipseniz, çünkü koronanın frekansı, titreşim frekansı yüksek. O yükseklik seviyesine gelmeniz lazım ki sizi korona etkilemesin diye. Burada da frekans olayı çok önemli. Geçenlerde bir televizyon kanalında e, koronanın isminin frekansına e, ölçtük. Yani ona baktık ne kadar bir frekansta olduğunu, insanları nasıl etkileyebildiğini, işte bundan korunmak için yapılacak olan tedbirlerin neler olabildiği konusuyla ilgili e, tabii orada da kısa bir konuşma yapmıştık bu konuyla ilgili. Onun için frekansınız yüksek olduğu süreç içerisinde son derece daha rahat, daha huzurlu olabilirsiniz her zaman için.
Evet hocam, şimdi isterseniz e, biyoenerjiden çok kısa daha konuşalım. E, tamamlayıcı tıp olarak mı e, lanse ediliyor?
Evet.
Öyle mi geçiyor?
Tabii tamamlayıcı tıp olarak. Şimdi e, Sağlık Bakanlığı'nda bu konuyla ilgili zaten çalışmaları var. Tamamlayıcı tıp e, bunun adına diyoruz. E, alternatif tıp, tıbbın alternatifi yok zaten. O yüzden de tamamlayıcı tıp diyoruz. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı deklarasyonda e, kesinlikle e, tıp hekimlerinin haricinde hiç kimse ben kişiyi tedavi ediyorum, kişiye seans yapıyorum, kişiyi şöyle iyileştiriyorum, böyle iyileştiriyorum diyemez. E, bunu ancak tıp hekimleri diyebilir. Tamamlayıcı tıp içinde geçen çok önemli unsurlar vardır. Bunlardan en önemlisi, en önemli unsur, yani aklınıza gelebilecek olan en önemli unsur da mesela bütün e, herkese tavsiye ettiğimiz ozon terapidir. Hani şu durumda bizim yaptığımız, aldığımız hemen bir tedbir ozon terapi alarak e, yaşamımızı çok farklı şekilde kıldık. Ve ondan sonra da çok ciddi şekilde bu konuyla ilgili e, çalışmaları ise mesela benim evimde ozon terapi e, saunasından tutun da ozon terapi ile ilgili, ozonla ilgili e, hem de e, etraftaki böyle bir takım mikrobu, e, virüsleri kıracak olan e, bir ozon makinesi de özellikle aldım. Bunları da kullanıyoruz ve ayda bir kez eşim de ben de gidip ozon terapi oluyoruz. Çünkü kandaki oksijen miktarı ne kadar artarsa sizin Oksijen miktarı çok olduğu için hiçbir şekilde bir sıkıntı çekmeden yaşamınızı daha güzel, daha rentable bir şekilde sürdürebilme imkanına sahip olursunuz. Bunların hepsi de son derece önemli şeylerdir. Biz buna tamamlayıcı tıbbın içinde, o konsept içinde söylüyoruz. Ve özellikle tabii hacamat gibi e, bunlar da çok güzel eski geleneksel olan uygulamalardır. Bunları da yaptığımız zaman o hastayı bütüncül tıpla iyileştirebilme imkanına sahip olunabiliyor. Ve dolayısıyla hekimlerle birlikte bu hastaları, kanser hastası da dahil olmak üzere, yani ne yapıyoruz? Bir kanser hastasına muhakkak diyoruz ki e, kemoterapi ne olacaksın kardeşim? Ve bunun yanı sıra diğer bütüncül tıp dediğimiz olan e, fitoterapi olsun, homopati olsun, bunlardan da istifade edilecek. Ama ozon gibi, e, P R P gibi yapılabilecek olan neler varsa bunların hepsi bu kapsam içinde yapılacak. Zaten burada Sağlık Bakanlığı da bu konuyla ilgili deklarasyon yayınladı ve e, bütün tıp hekimlerini, isteyen tıp hekimlerini tabii mümkün olduğu kadar onlara da eğitim vererek bu konuyla ilgili gelişimlerini sağladı ve sadece bunların kontrolünde. Çünkü yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde Tebabet ve Şuabet Yasası diye bir yasamız var bizim. E, ve bu yasaya göre de zaten tıp hekimi olmayan kişilerin haricindeki hiç kimse hastaya dokunamaz. Bu da bir gerçek. E, bunu da insanların biraz daha dikkate almaları lazım.
Evet. Hocam ozon e, zaten Almanların e, bulduğu bir şey herhalde ya da Almanya'da herhalde ilk.
Evet, çok Evet, aşağı yukarı ilk ozon bin sekiz yüzlü yıllarda bulunmuş ama daha sonradan gittikçe bu e, sanayide ilk önce kullanılmaya başlamış. Sanayide kullanıldığı zaman da işte havuzları ozonlamak, e, yani oradaki e, bütün her şeyi antiseptik olarak, e, güzel temizleme olarak kullanmışlar bunları. Ve daha sonra gün geçtikçe bunları e, kan içine vererek, ozonu belli miktarlarda e, kan içine vererek o insanların da tedavilerini sağlamışlar. Yani bu değişik yönler veriliyor. Majör ozon denilen şey e, kanınızı bir miktar elli cc kadar alınıp içine belli miktarda ozon gazı verilip ondan sonra karıştırılır ve tekrar size iade edilir o. Ma- majör dediğimiz, bu minör dediğimiz böyle aşı gibi çekilir. Kola veya bacağı yapılır. Ufak böyle e, beş altı cc on cc kadar. E, ayrıca e, rektumdan da verilir. Yani anal olarak da ozon gazını verilebiliyor. Ve onun haricinde vajinal de verilebiliyor. Onun haricinde nazal da veriliyor. Yani burundan da verilebiliyor. Ve değişik bu şekilde verilme usulleriyle, tabii onu hekim olduğu için hekimlerin karar vermesi lazım. O hastaya uygulanacak olan bu metotlarla o hasta gerçekten şifasına kavuşabiliyor.
Evet.
Şimdi hocam e, şu anda sorular akıyor benim cep telefonumdan. Benim numaramı bilenler e, hakikaten e, diyorlar ki şu ismi sor, bu ismi sor. Şimdi ona sormadan önce, e, o, o, oraya geçmeden önce bu ozon dediğimiz şey, biz eskiden e, okullarda, işte ilkokul yıllarımızda oksijenli su dediğimiz şey o ozon değil mi aslında?
Evet. O iki, o O iki, o O iki. Bu ozon O üç. Yani biraz daha güçlendirilmiş olan oksijen oluyor ozon.
Ha, O üç.
Bu bir gaz şeklinde oluyor.
Evet.
Zaten bunu gözle görünmüyor. O üç. Onu bir makine cihazda çekiliyor. Enjektöre, büyük bir enjektöre çekiliyor. Ve e, o enjektöre çekildikten sonra hekim onu karar veriyor. Ne kadar e, çekebileceğini, ne kadar uygulayabileceğini. Ve ondan sonra da e, o kanın içine vererek karıştırır ve karıştırdıktan sonra kişiye verir. Ozon dediğimiz O üç. Bizim okullarda öğrendiğimiz oksijen su olan O ikidir. O su şeklindedir.
Hı.
Bu O üç gaz şeklindedir.
Evet. Peki hocam. Şimdi isimlere geçelim. Ee, e, tabii ben e, moderatör olarak kendime torpil yapayım.
Geçelim.
İbrahim'le başlayalım hocam.
İbrahim, e, şimdi biz burada e, yapacağımız analizleri tek kritere göre, yani sadece harfsel kritere göre yapacağız. Ama gerçeği bu değil. Şöyle söyleyeyim. Bu yüzeysel bir kriter. Buna akrofonoloji denen bir kriter. Bu akrofonoloji de şöyle söyleyeyim. bin dokuz yüz elli yılında Shirley adlı bir astrolog on bin ismin natal haritasını çıkartarak bu şekilde gezegenlerle harfler arasındaki diyaloğu buluyor ve ona göre bunu değerlendiriyor. Şimdi benim söyleyeceğim tamamıyla bu ona göre değerlendirme. Ee, biz esas yüz kırk dokuz tane kriter var. yüz kırk dokuz kritere göre biz yeni bir isim bulmak için, doğru analizleri yapmak için, aile soy ağacı da çok önemli. Aile soy ağacından alacağınız frekanslar da çok önemli. Buna göre yapıyoruz. <coughs> Pardon. Şimdi İbrahim hassas ve duygusal, sezgileri güçlü olan, hayattan sert ders alan, sert derste kendi gücünü ayakta kalmaya çalışan ama bazen sezgileri hususuyla ilgili kararsızlık içinde olan, tereddütleri olan, hassas, duygusal ve pratik zekaya sahip olan, son derece ağır isim grubunda olan, çünkü Hazreti İbrahim'den gelen bir isimdir, oldukça ağırdır. Bunu kaldırdığınız zaman ne olur? Kaldırdığınız zaman hayatınız çok güzel, düzenli bir şekilde gider. Ama kaldıramadığınız zaman çekebileceğiniz sıkıntılar ne olabilir? Maddi sıkıntılar çekersiniz. Ara ara mide ve sindirim sistemiyle ilgili şikayetleriniz olur.
Sizin mide ve sindiriminize dikkat etmeniz lazım. Çünkü harflerin frekansları da sizin o bölgedeki olan e, kısımlarınızı e, enerjilerini düşürür, frekanslarını. O yüzden sizin mide ve sindirim şikayetleriniz olabilir. Dikkat etmeniz lazım. Sizin çok güzel hayalleriniz var ve bunun yanı sıra da sanatsal konularda da yetenekleriniz çok iyi. Şimdi soyadınıza geçiyoruz. Ve burada akademik gelişmekten çok hoşlanırsınız. İletişim hususunda da çok iyisiniz. Sizde iki tane E var soyadınızda. Bu da sizin boğaz ve tiroidlerinizi ve böbreklerinizi etkileyebilir. O konuda dikkat ettiğinizde problem çıkmaz. Ama dikkat etmezseniz problemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Şimdi biraz detaylı yapalım sana torpil geçip İbrahim'ciğim. Ee, baba adı ne?
Peki. Raif.
Baba adı. Efendim?
Raif.
Raif. Ee, hayata kararsızlıkla başlamış ama bir kere mantığını iyi kullanmış. Hassas, duygusal ama çok güvenilir bir insanmış babanız. Ee, annenizin adı ne?
Ayşe.
Şimdi babanızdan güvenirliği almışsınız. Aldığınız olmayan harflerde bir güvenirlik var. Onu oradan almışsınız. Annenizden aldığınızda geçmişte yaşadığınız sıkıntı ve üzüntüleri özellikle unutmamayı almışsınız. Ve bunun yanı sıra çok iyi ayakları üzerinde durabilen bir projeyi yapabilmeyi almışsınız. Babaannenin adı ne?
Sultan.
Babaanne. Oradan ne almışsınız?
Sultan.
Oradan bereket bollukla ilgili çok ufak bir frekans almışsınız. Çünkü hep arkasından engellemelerle karşı karşıya kalmışsınız. Yaratıcı ve üretkenliği almışsınız. Anneannenin adı ne? Anneanne.
Adını bilmiyorum. Hatırlamıyorum şu an. <laughs> Çok heyecanlandım.
Yani ölmüş oldukları için bazılarında bazen hatırlamamakta doğru, haklısın. Dedelerini hatırlıyor musun peki?
Annemin babasının adı İbrahim. Babamın babasının adı Mithat.
Ha, oradan Mithat, oradan ne almışsın? Duygularını çok fazla açıklamamayı almışsın. İnsanları üzmemek için duygularını açıklamamasını almışsın. Ya şimdi ve ben bir örnek verdim senin isminden. Yani bu şekilde detaylı analiz ve bunun yanı sıra sadece detaylı değil, daha fazla takviye edici analiz. Şimdi senin e, soyadının getirmiş olduğu eksilmezin, yani İbrahim eksilmez diyor. Bak şimdi burada verdiği bir mesaj var. Neye mesaj var? İbrahim hiçbir zaman için eksilmez. Ama nesi eksilmez İbrahim'in? İbrahim'in cebinde para eksilir ama duygu hiçbir zaman için eksilmez. Çünkü duygu hakim sende.
Para eksilir, para olmayabilir ama İbrahim'in duygusu, sevgisi, muhabbeti insanlara karşı o eksilmez. Anlatabiliyor muyum? Verdiği mesaj da önemli. Yani böyle senin ismini daha geniş, detaylı bir şekilde, biraz detaylı. Tabii bunun daha da detayı var.
Evet.
Daha da detayı çok farklı yöne doğru götürüyor. Senin yaşayacağın olaylar.
As astroloji,
Yani astrolojinin değişik bir dili zaten.
astroloji,
Astrofonoloji.
hayır yani e, burcu, yükselen burcu vesaire her şey herhalde orada dahil oluyor.
Astrolojinin tabii tabii orada bir takım şeyleri seni yol ve yönlendirmek açısından birçok şeyi veriyor. Yani biz şimdi isimler kaderi nasıl etkiliyor? İşte isimler kaderi böyle etkiliyor. Sen sana hitap ederken İbrahim, İbrahim diye hitap ettikleri zaman İbrahim geneli böyle. Ama detayı ise burada saklı. Yani senin anne adın, baba adın, anneanne adın, soyadın, bütün her şey burada saklı. Mesela bizim İbrahim'le sizin aranızdaki farklar anne adları, baba adları vesaire girince çok farklı İbrahim çıkıyor ortaya.
Evet. Evet. Hocam şimdi gelen sorular içerisinde Musa var.
Musa. <coughs> Musa da ağır isim grubunda, çok ağır isim grubunda.
Evet.
Musa pratik zekalıdır. Bereket ve bollukla ilgili sürekli engellere takılır. Hep o konuyla ilgili güzel hayaller kurar ama o hayalleri bir türlü yakalayamaz. Mantığını da iyi kullanır. Evet, başka isim.
Bahadır.
Bahadır, sezgileri son derece kuvvetli, mantığını iyi kullanan, hayattan çok sert ders alan, o sert derste kendi gücüyle ayakta kalmaya çalışan, e, atılgan ve enerjisini ona göre kullanan, çalışkan, mücadeleci ama biraz kırılgan. Yani bazı şeylerden hemen kırılabilir. E, bir de kararsızlık içinde olur çok.
Evet. İsmail.
İsmail hassas ve duygusaldır. Çok güzel hayalleri vardır. Pratikte zekası vardır ama kırılganlığı çok fazladır. Sanat konusunda yetilerini çok iyi çalıştırdığı zaman çok başarılı bir sanatçı olabilir. Yani İsmail Y K gibi.
Evet. <laughs> Halim.
Var ya bir şarkıcı İsmail Y K. <laughs>
Halim hocam. Halim.
Halim e, hayattan sert ders alan, kendi gücüyle ayakta kalmaya çalışan, mantığını iyi kullanan, sanat konusunda aktif olmaya çalışan, hassas ve bunun yanı sıra da, da pratik zekaya sahip bir kişidir. Biraz sert yapılıdır Halim.
Evet.
Halim sert yapılıdır. Onu da söyleyeyim.
Hocam Ramazan Mert.
Ramazan e, kararsız, mantığını iyi kullanan, e, son derece pratik zekaya sahip, akademik gelişmesinden çok hoşlanan, yaratıcı ve üretken. Ağlar çok olduğu için Ramazan'ın özellikle biraz kan tablosuna dikkat etmesi lazım. <coughs> Kan tablosu onu biraz etkiler. Yani ne olur? Tip iki diyabet, ondan korunması lazım. Ve sadece tip iki diyabet değil, e, kolesterol gibi, lipid gibi yağ değerlerini de dikkatli takip etmesi gerek.
Evet. Ee, hocam Recep.
Recep mi?
Evet.
Recep. Recep e, kararsızlıkla hayata başlayan ama iletişimde çok iyi olan, duygusal, duygusunu özellikle mesleki konuda çok fazla verebilme özelliğine sahip, iletişimde çok iyi olan, özgüveni son derece yüksek olan bir isim.
Şu anda internette bir sıkıntı yaşıyoruz. Ee, umarım düzelir. Daha ünlülere geçmedik. Ee, ünlüleri soracağız.
Evet, evet, evet.
Ee, e, e, isterseniz şöyle yapalım da, şöyle e, sevgili yönetmenimiz bizi duyuyor. Bir, bir iki dakikalık e, ara verelim, tekrar başlayalım yeniden.
Olur. Benim için mahsur